Cem TV ekranları başında bizi izleyen herkese merhaba. Şehr-i İstanbul programında bu hafta Karaköy'deyiz. Ve şimdi gelin hep beraber Karaköy gezelim. Karaköy, İstanbul'un en eski ticaret merkezlerinden biri. Burada bir liman ve gümrüğün olması ticaretin Karaköy'de gelişmesinde önemli bir rol almış. Ticaretin can damarı olan finans piyasası da doğal olarak buraya yerleşmiş. Zamanın bankaları ve sigorta şirketleri en büyük şubelerini Karaköy'de açmış. Şirketler de merkezlerini genellikle Karaköy'de açmayı tercih etmiş. Bu nedenle semt işhanlarıyla dolu. Karaköy'e her yönden ulaşım mümkün. Eminönü'nden sonra şehir hatları vapurlarının en yoğun çalıştığı ikinci iskele konumunda. Eminönü'nden kalkan ve Boğaz hattında çalışan bütün otobüslerin yolu Karaköy'den geçiyor. Tramvay da metro bağlantısı olması dolayısıyla yoğun kullanılan ulaşım araçlarından biri. Nostaljik kısa bir yolculuk içinse İstanbul'un ilk raylı hattı olan Tünel Taksim hattını kullanabilirsiniz.
Karaköy'ün meşhur caddelerinden Bankalar Caddesi'ndeyiz şimdi de. Dedik ya bankalar burada toplanmış diye. İşte bu caddede adını bu bankalardan alıyor. Bankalar Caddesi Karaköy Meydanı'ndan Şişhane'ye kadar uzanıyor. Galata ile Perşembe Pazarı'nı ayıran bu cadde üzerinde birbirinden güzel binalar var. Her biri paranın, gücün ve eskinin modern kent mimarisinin seçkin birer örneği. Burası da Karaköy'ün meşhur merdivenleri, Kamondo merdivenleri. Burası Banker Sokağı ile Bankalar Caddesi'ni birbirine bağlıyor. Bankalar Caddesi'nde yürürken Art Nouveau üsluplu bu merdivenleri fark etmemek imkansız. Bu merdivenleri bölgenin en önemli bankerlerinden olan Abraham Salomon Kamondo 1850'li yıllarda yaptırmış. Kamondo ailesinin tek eseri bu değil. Aile İstanbul'da modern mimarinin gelişmesine olduğu kadar sosyal gelişimine de katkıda bulunmuş. İçinde bulunduğumuz bu görkemli bina 19. yüzyılda Osmanlı Bankası iken şimdi kültür kurumu olarak kullanılmakta. Bankalar Caddesi üzerinde eskiden Osmanlı Bankası olan bina şimdi bir müze olarak faaliyet gösteriyor. Bu binaların iç dekorasyonu ve ihtişamını merak ediyorsanız mutlaka bu müzeyi gezmelisiniz. Burası Osmanlı Bankası Müzesi kalıcı koleksiyonuna ev sahipliği yapıyor. Öte yandan çeşitli sergileri, etkinlikleri, atölyeleri, kütüphanesi, kafe ve restoranı ile birlikte Karaköy'de sanatla buluşacağınız öncü bir tarihi mekan. Kasım ayının sonuna kadar sürecek olan Nereden Geldik Buraya sergisini gezebilirsiniz.
Osmanlı Bankası'nın 80 yıllık geçmişini görmek isterseniz siz de mutlaka bu sergiyi gezmelisiniz. Kış aylarının vazgeçilmez yemeği hepimizin de çok sevdiği kuru fasulye. Biz de Karaköy'de meşhur bir kuru fasulyeci bulduk ve sizler için denemeye karar verdik. Hadi gelin hep birlikte kuru fasulyeyi deneyelim. Meşhur kuru fasulye lokantasındayız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii Mehmet Akif Köse, Rize Çayeli Aşıklar Köyü doğumluyum. 80 doğumluyum. Fasulye Lokantaları'nın aynı zamanda yönetim kurulu başkanıyım. Aile şirketi Fasulye Lokantaları, bütün ailenin yönetim kurulu başkanı olarak görevimi devam ettiriyorum.
Peki burası ne kadar zamandır var?
Tophane şubemiz 2004 yılından beri yaklaşık 11 yıl oldu. Bu şubemiz ikinci şubemiz olarak 11 yıldır hizmet etmeye devam ediyor.
Yerli turist mi, yabancı turist mi daha çok ilgi gösteriyor kuru fasulyeye?
Şimdi Karaköy civarı bu bölge hakikaten son 4-5 yılda bayağı bir turist yoğunluğu olmaya başladı. İlk açtığımız yıllarda %5, %10 gibi turist müşteri potansiyelimiz varken şu anda %20, %30'lara doğru çıkmaya başladı. Hakikaten son 2-3 yıldır turist Müşterilerimizde yoğun bir talep var. Yoğun bir bizle ilgili de fasulyeyle ilgili de hakikaten çok büyük talep var. Önceden turistler kebap yemek için gelirdi Türkiye'ye ama biz bunu yaklaşık 7-8 yıldır artık kuru fasulye yemeye de turistleri getirtebiliyoruz yani şubelerimize.
Peki biraz sonra tadacağız kuru fasulyeyi ama önce şunu sorayım. Sizin sırrınız nedir kuru fasulyede?
Tabii fasulyenin sırrı özel, bir kere malzemesi çok özel. Malzememiz Doğu Karadeniz'den geliyor. Tereyağımız Doğu Karadeniz'den geliyor. Fasulyemiz Doğu Karadeniz'in Erzurum bölgesinde yetişen şeker fasulyesinden yapılıyor. Etimiz Afyon bölgesinden geliyor. Hep beraber bu malzemeler orijinden geliyor. Her şey orijin malzeme. Bu orijin malzemeleri bir araya getirdiğimiz zaman tabii ki bir sosumuz var, özel bir sosumuz var. Bu bizim ailemizde saklı. Bu sosla beraber harmanlandığı zaman ustamızın da, ben de kendim mutfaktayım. Ablalarımızla, kardeşlerimizle, hep beraber ustalarımızla bunu güzel bir harmanladığımız zaman ortaya enfes bir lezzet çıkıyor. İşte fasulye ortaya çıkıyor. Hakikaten yaklaşık 12-13 yıldır bütün tüm dünyadaki insanlığa bu lezzeti tattırıyoruz ve beğenmeyen yok şimdiye kadar. Bir yiyen bir daha yiyor. 2 gün sonra, bir gün sonra muhakkak gelip yiyor ya da başkalarına da bunun reklamını yaparak her geçen gün müşteri portföyümüz artıyor.
Evet. Biz şimdi tabii orijinal fasulye bulmamız biraz daha zor oluyor organik olarak ama genelde alışkınız marketlerden paket fasulyeler alıyoruz. Peki seçerken nasıl bir fasulye alalım sizce?
Tabii ya şimdi bir sürü çeşit fasulyeler var. Yalnız erken pişmesi, lezzetli olması bakımından fasulye, şeker fasulyesi iyidir. Ama her markette şeker fasulyesi tabelasını asan, reklamını asan da şeker fasulyesi olmuyor. Şeker fasulyesi çok rağbetli olduğu için insanlar satış yapmak için biraz maalesef insanlar yanıltarak satış yapmaya çalışıyorlar. Onun için şeker fasulyesinde daha çok yapılması lazım. Tabii dermason fasulyenin de kendine has bir yönü var, lezzeti var. Her fasulyenin kendine göre bir lezzeti var. Ama dünyanın en iyi fasulyesi fasulye ve şeker fasulyesi.
Peki çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum bu Karaköy'ümüzü, bu bölgeyi tanıttığımız için, hakikaten buraya tanıtım fırsatı verdiğiniz için sizlere sonsuz teşekkür ediyorum.
Fasulyelerimiz de geldi. O zaman onları bir tadalım.
Tabii, afiyet olsun.
Teşekkürler. Aslında acı biber koymadan olmuyor herhalde, değil mi? Ama ben acıyı yemediğim için acı olmadan tadacağım. Gayet güzel. Evdekilerden çok farklı.
Yani evde tavsiyemiz fasulyeyi hakikaten özel fasulye, malzemesini özel ve severek yapmak lazım. Fırında biz yapıyoruz, bakır tencerelerde yapıyoruz ve fırına veriyoruz. Fırında pişiyor. Kendine has bir özel sosuyla beraber helmeleşiyor. Bu şekilde sunum yapıyoruz.
Evet, hem yani şey değil, yumuşaklığı güzel. Hani çok yumuşak değil ama ağızda dağılan bir şey var. Ne derler ona? Tadı var, özelliği var. Gayet güzel. Çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Sağ olun.
Sağ olun. Sizler de denemek isterseniz Karaköy'e bekliyoruz sizleri. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Bu tatlının adı nedir?
Halka tatlı, Karaköy'ün meşhur tatlısı.
Sokaklarda satılıyor değil mi bu tatlı sadece?
Genelde sokaklarda satılır ama dükkanlarda da sıcak sistem olaraktan satılır.
Bu neden yapılıyor bu?
Un ve mısır unu.
Ha, normal bildiğimiz hamur.
Bildiğin un artı burmalarda mısır unundan yapılıyor.
Anladım. Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Karaköy'e kadar gelip de tatlı yemeden olmaz. Bu kadar tatlının arasında da insan kendini kaybediyor ama ne yapalım, biz de seçeceğiz birkaç çeşit. Şimdi mağaza müdürümüz Hasan Bey ile birlikteyiz. Hasan Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. O kadar çok çeşit var ki gözüm alamıyorum onlardan.
Evet. Doğrudur.
Bize baklavalarınızı anlatabilir misiniz?
Çok çeşitli baklavalar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gözüküyor. İlk etapta özel yapılan kare baklavayı tarif edeyim veya bildireyim size. Arasında bol iri kıyım fıstık var. Tek tek yufkalar döşenerek yapılıyor. Yaklaşık 40 kattan meydana geliyor. Ekstramız o. Ve diğerleri. Çikolatalısı var. Cevizlisi var. Şubiyet var. Gelin bohçası var. Fıstıklı dürüm tatlısı var. Fıstıklı nadir dolama var. Ve bir de cevizli sevenler için cevizli burma diyoruz. Bunların hepsi çok nadide, en güzel çeşitlerimiz, müşterilerin ilk tercihleri.
En çok hangisi tercih ediliyor burada?
En çok fıstıklı, özel kare ve klasik fıstıklı baklava tercih ediliyor. Biz uzun yıllardan beri burada sürekli olarak müşterileri karşılıyoruz. Onların isteklerine cevap vermeye çalışıyoruz. Sürekli her gün tatlı taze üretiliyor. Her akşam bitiyor. Bir sonraki gün tekrar tazesi çıkıyor. Onun için müşteri bizden memnun. Biz de satışlardan memnunuz. Hayat devam ediyor.
Peki şeyi sorayım o zaman. Taze olup olmadığını baklavanın nasıl anlayabiliriz?
Bu soruya cevap vermek çok zor. Çünkü biz bayatı göremiyoruz. Kapasitemiz çok geniş. Her gün bitiyor ama rengi solar en azından. Ekmek nasıl bayatlıyorsa baklava da o şekil renk solarak kendisini belli eder.
Peki çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Sağ ol.
Teşekkür.
Bay bay.
Ne demiş büyüklerimiz? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ben de bu kadar tatlı arasından fıstıklı baklavayı tercih ettim. Onu tadacağım. Birkaç yıl öncesine kadar pek tekin değil diye düşünüp de girmediğimiz sokaklar şimdi gece kulüpleri ve kafelerle dolu. Ara sokaklarda rastladığımız metruk binalarda restore edilecekleri günleri bekliyor. Karaköy'ün gündüz ve gece ayrı bir ambiyansı var. Gece hayatının en popüler mekanları burada. Çevrede pek ev olmadığından müziğin sokaklara taşmasından kimse rahatsız değil. Bu mekanlarda özellikle akşam yemeği saatlerinde rezervasyonsuz yer bulmak pek mümkün değil. Bu derece yoğun talep görmesi fiyatları biraz arttırmış. İstanbul'da boğazda olup da balık tutulmaz mı? Burası da balık tutanlarla dolu. Sepetini doldurabilenler şanslı. Hatta tuttuğu balıkları satanlar bile var. Ya sepeti boş kalanlar? Onlara da hadi rastgele diyelim de şansları açılsın. Şehri İstanbul'da bu hafta Karaköy'deydik. Bir dahaki haftaya başka bir semtte görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.